Hadi git sen de hadi. Askavatora hadi.
Yeni sizi gizli bir yere götürüyorum.
Kay hadi aşkım. Kay, arkanda arkadaşın var. Gel. Yusuf Aras. <laughs> Gel oğlum.
İsmini söyleyebilir misin?
Aferin. Hadi sarısından sarısı. Sarı. Aa, aa, Yusuf Aras. Hoppa. Poyraz gel buradan Poyraz. Gel.
Ben yapıyorum. Oyun başladı.
Gel kay aşkım. Kay. Yusuf Aras gel bundan kay oğlum. Kay anneciğim. Buradan oğlum buradan gel sarısından kay Aras. İnme geri inme gel buradan kay.
Oyun başladı.
Poyraz gel bak abi buna gitti.
Ben yapmayacağım.
Aferin.